Şimdi hazırlandım, çıkacağım. Ee, dövme yaptırmaya gideceğim. Kulağımın arkasını şuraya falan düşünüyorum dövmeyi. Ama böyle yolda eğer çok beğendiğim bir dövme görürsem falan bir anda şuralarıma falan da yaptırabilirim. Her an o potansiyeli görüyorum kendimde. Let's go. Gidelim. Hazırlandım, artık çıkacağım. Geç kaldım. Ama şu anda Taksim tarafına geldim. Burayı o kadar bilmiyorum ki. Taksim'e en son ne zaman geldiğimi hatırlamıyorum bile. Dövmeciyi arıyorum. Aa, çok kalabalık. Neden bu kadar kalabalık? Su damlıyor. Damlama. Ee, şimdi dövmemi tasarladık. Bitti. Gördünüz zaten. Ee, birazdan yapmaya başlayacağız. Aslında küçük bir sembol düşünüyordum sadece ama ondan sonra fikrim değişti ve direkt Itachi'nin küçüklüğünü line şeklinde yaptırmaya karar verdim. Bakalım, çok heyecanlı. İlk defa gözükecek bir yerde dövmem olacak. <laughs> Acaba hangi boy olsa? Görevimi yerine getiriyorum şu anda. Buraya yapmaya karar verdik dövmeyi bu arada. Hem gözükmüyor hem gözüküyor. Tam istediğim. <laughs> Gözükmesin ama gözüksün de yere.
Var gibi ama yok gibi.
Bu evet var gibi ama yok gibi. Burada olacak dövme. Bence çok tatlış. Boyutu da okey. Bu şekilde. Başlayacağız şimdi. Çok heyecanlı. Evet. <laughs> dört saatin sonra
Harbiden ha.
<laughs> bitirebildik. Bir söyleyeceğim.
Cezene, cezene.
Herkes mutlu burada şu an. <laughs> Ay pardon.
Pardon.
Dövme bitti şöyle. Ben bunu aydınlıkta sonra bir daha çekerim size. Bence çok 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 güzel oldu. Minik bir itachi dövmemiz oldu. Zaten daha önceden de yaptıracağım demiştim. Ama kalmıştı. Hep ertelendi. Bir şeyler oldu. Ne yaptıracağım? Itachi ne olacak falan. En son buraya böyle tatlış bebek itachi yapmaya karar verdim. E çok da güzel oldu. Evet, sağ olun, var olun efendim. Ee, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bu serüvende destek oldu.
Rica ederim.
<laughs>
Ne kadar da deneyimliyim değil mi böyle?
Tabii tabii. İyi. Şimdi çıkacağım buradan, ondan sonra babamla yemeğe falan gideceğim. Onları da çekerim. Öpüyorum hepinize.
Huh. Eve geldim şimdi. Ee, babam gelecek, alacak beni. Daha sonra yemek yemeye gideceğiz. Orada çekebilir miyim, ne çekerim bilmiyorum ama size şunu göstermek istiyorum. Şu anda ağlayacağım güzelliğine. Hocam bu ne? Bu ne? Bunu sizinle açmak için sabırsızlanıyorum şu anda. Logitech K D şeyi. Çok güzel.
Çalınsın. Beyefendi. Ben mi? Yok ya şu anda değil. Dur bak yeğenim bir gelsin.
Yemeğe geldim.
Tamam. O da bak lazım yani.
Sen niye hemen beni evlendiriyorsun ya?
Ya o değil şimdi hemen evlendiriyorsun diye bizim iki ayağımız da çukurda artık. Bu saatten sonra e, çoluğu çocuğu evlenmiş, barklanmış görmek daha güzel oluyor tabii.
<laughs> Altı ay senle yaşayacak ama bir de.
Ama o altı ay deneme süreci.
Ha, sen deneyeceksin altı ay.
Tabii. Bakın benim kahrımı çekebiliyor mu?
Bir şey söyleyeceğim. Beni alacak alan al, alacak adam yanmadı mı peki?
Ya o zaten baştan yanmış da. Ben baş edemedim, baş edemedim. O nasıl baş edecek?
<laughs>
Şey yok yani öyle. Ben çiviyi çaktım.
Sonradan şey olacak.
Benim işim buydu değil yani, değil mi?
Şimdi başka yere gitmiş olsa ilk önce implantın parasını alıyor.
He.
Sen proteze para vermiyorsun ya.
Tamam.
Ondan dolayı ekstra bir şey al istemeyecek yani senden.
Anladım. Tamam. Madem bloğa koyacaksın.
Evet, ilk defa görecekler seni.
Yapacak bir şey yok.
Heyecanlı, bayağı.
Ha, babam hacdan geldi dersin.
Nereden? <laughs>
Haca gitmişti dersin Suudi Arabistan.
Ne alaka, nereden esti?
Ha, hacdan geliyoruz ya. Bloğa koyduğuna göre babam öyle derdi. Hacdan mı geliyor bu derdi.
<laughs> Niye öyle diyormuş? Çok mu uzun kalınıyor?
Evet.
Yok, çok uzun kalınmıyor.
Ya çok uzun kalınmıyor ama hac çok uzak bir yer.
Niye öyle kalınıyor? Deniyor.
Suudi Arabistan'da ya.
Evet.
Herkes gidip gelemiyor. Onun için de Mekke'ye gidip gelmek ayrıcalıktı. Onlar için de bizim o yaşlılarımız için de e, öyle bir söz üretmişlerdi.
<laughs>
Hacdan mı geliyorsun derdi.
Güzelmiş. Ben bunu beğendim. Harcıdan mı geliyor diyeceğim bundan sonra.
Evet yani başka çaresi yok. Biz de diyeceğiz ki evet hacdan geliyoruz diyeceğiz.
Şimdi acil eve döndüm. Ondan sonra hemen duşa girdim. Çıktım, çok hızlı, baksana saçlarım kabardı. Az şarkıdan telif yiyeceğim. Teliften dolayı ara verdiğim vloguma şu anda devam ediyorum. Her an bak yine yine kim var? <laughs>
Yani yirmi dakika Her yerden çıkıyorum alakası ya. Dağ başında yine ben bulundum. Çay testi yapmaya geldim.
Of çok kalabalık. Çay var mı hocam? Bak burada ışık var. Oo iki.
Kafe latte.
Hadi yürü. Bebi yetişemeyeceğiz. Yemek yok. Ne yapacağız?
Yetişeceğiz. Go kart'tan sonra yiyeceğiz. Kızılkayalar dörde kadar açıkmış. Islak hamburger şekli. Gerçi orada döner de kalmış olabilir. Döner de yiyebilir.
Kızılkayalar'da döner mi var?
Var. Tabii canım.
Ne alaka ya?
Var.
<laughs>
Hem de bayağı güzel yani.
Neredeler lan?
Kahve iç oğlum.
Kardeşim Nescafe sponsor falan mı ya?
Keşke, keşke. Telefon görüşmesi yaptım.
Of! Yakışıklı kardeşim benim be.
Merhabalar.
<laughs>
Ha, siz Miafitz değil misiniz?
Ah Lego.
<laughs> Dur ben böyle yapınca ben böyle yapınca sonra der ki çok kasmış kendini Lego falan diyor.
Eski B B L oyuncusu.
Bazuka tutar gibi tutmasana oğlum hayvanı ya.
Kanka ben hayatımda hayvan sevmedim ki. Yani böyle nasıl tutacağım, böyle mi?
Ne? <laughs> Linç.
Yok yani sevmedim derken böyle hani yerden alıp. Hayvan sevgimiz tartışılmaz, sonsuz yani.
Beni seviyorsun bir kere kanka.
<laughs>
Sen hayvan mısın ya?
Evet.
Hadi gidelim artık. Kero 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 çantayı arabaya koymamız lazım.
Kero çantayı arabaya.
Baş belası ya.
Kim, ben mi baş belasıyım?
Evet.
Yine mi ya?
Evet. Telefonu koyacak mısın?
Evet. Şimdi telefonu koyacağım bu arada. Evet, bunu iyi hatırlattın.
Vloga bir beş dakika ara.
beş mi? Bayağı var.
on beş dakika.
Evet. Çünkü çekemeyeceğiz. Arabada zaten çekemem. Şeyde, karting arabasında. E, hepimiz de bineceğimiz için kimse çekemeyecek. Öyle. Adios mi amigos. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz.
Bir kişi içecek söylememiş. Ha, sen mi söyledin?
Canım kardeşim.
Eylül sen söyledin mi?
Bak toplam yedi hamburger, altı
Acılarım.
Kalp krizi eşiği.
cheeseburger, beş limonata, bir ayran bir
Ben maskemi niye indirmedim? Hı?
Bugün bir şey öğrendim.
Ne öğrendin?
Her şeyin şakasını yapma, başına gelir.
Tamam, toplam altı cheese oldu.
Bunu bugün mü öğrendin peki?
Eksik kalırsa yine
Anında yaşayınca öğrendim.
Söyleriz sonra.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Öyle bir şey var. Bir bir raddede var.
Bir şey diyeceğim. Nereye gitsek ketçap mayonez şey oluyordu.
Kapatsın kamerayı, anlatacağım sana ben ne oldu.
Paketli hep. Artık böyle dökmek ilk defa dökme gördüm.
Yine aynı ekip yan yana. <laughs> Keşke go kart'ı çekebilseydim. Çok saçmaydı ya.
O ilk şarkıya tepken değil mi?
Çok iyiydi. Herkes kaza yaptı ya.
Abi Semih'le öyle bir öyle bir çarpıştık ki Semih'le.
En babası bile kaza yaptı. Sen de binerdim de.
Bir şey diyeceğim. Harbiden bak e, çarpışan arabaymış gibi çarpıştık böyle. Dedim ki eyvah geliyor. Ben ters döndüm. Bu arada Gözde'nin suçu yok. Ben ters döndüm. Bekliyorum çarpsın diye.
<laughs> Yavaşlamaya çalışıyorum.
Frene diye gaza bastın sen de büyük ihtimal.
Yavaşlayamadım.
Gaza bastın herhalde.
Bak girmeden önce go kart Oğuz ne dedi? Gözde frene basmıyor. Gözde fren kullanmıyor demedi mi?
He, ondan oldu. Frene bas o kadar sert vuramaz çünkü. Bildiğin çarpışan arabayı böyle bir gitti geldi yani.
Ben uyardım. Ben yan yana hiç kalmadım gözlere.
Kardeşim bende yok şey.
Baktım
He?
Bizde sadece gaz var.
önünde yavaşladım, bekledim biraz daha gitsin diye.
Devam.
Asla girmem yani sen.
Hayır sen salak yokuşun orada şey yaptın. Döndün.
Döndüm.
Sana çarpmayayım diye orada durmaya çalıştım. Ben döndüm. Keriman bana güle güle geçti oradan.
Evet evet.
<laughs> Güle güle
Ben
Senin yüzünden rezil
geçti.
de ama seni geçerken bir şey sana çarpmayayım uzak geçeyim diye kontrolümü kaybettim.
oldum. Ne alaka kanka, önümdeydin.
Ama güven vermiyorsun.
Ya ne alaka gerizekalı.
<laughs> Her an çarpabilirmişim gibi.
Kero'ya çarpmadım. İsmet'e çarpmadım. İsmet beni sağ olsun geri geri itmeye çalıştı ama bir, bir yerde yani.
Senin F K kayıyor mu şu an siyah?
Çıkardım da sayılır.
Evet, çıkardı beni oradan.
Fazla değil yani.
Çıkardı.
Fazla değil ama Logitech hiç kaymıyor mesela.
Sana da çarpmadım.
Bana çarptı. Yok sen bugün iyiydin.
Logitech şey
Çünkü pist çok sıkıntılıydı. Aşırı kayıyordu.
Bayağı.
Aşırı sıkıntılı diye miydim?
Ama beyazdan iki
Böyle bir şey olabilir mi?
Hayır, aşırı sıkıntılıydı.
kat az kayar yani.
Ona rağmen iyi sürdüm. Ben her tur sen bir spin çakarsın diyordum.
yeni siyah aldım, bir de yeni aldığım süre.
Bu sefer çakmadım. Ama üç spinim var herhalde.
Üç mü? Oğlum her tur ben spin attım.
Ben atmadım ya.
Her tur attım.
Ben de çok attım.
Ben atmadım.
Benim benim üç spinim var, bir kazam var.
Ben ben
Ben de çok attım.
O kazayı Sude gördü.
Ne spin atmadın ya? Sen mi spin attın?
Canlı izledi.
Kendine.
Abi bence adam onu duyduğu için bana çok iyisin falan yaptı.
<laughs> motivasyon sağladı değil mi?
<laughs> Şey diyor adam, aynen kanka diyor.
Woo, çok iyisin.
Oğlum çok iyi sürdüm ama ya. Ben dedim kim Cem Bölükbaşı mıyım falan oldu.
Oğlum niye hiç karşılaşmadık? Ne tur bindirip ne tur attık anlamadım ben.
Abi evet evet ama ben de duydum bir yerde.
Cem Bölükbaşı mıyım lan ben?
Ya ben yavaşlıyorum, bekliyorum,
Tam bir yer. Bir ara yan yana
Yok yok Hamilton kardeşim az
dönüyorum.
iç şeritteydin sen, ben dıştaydım,
oldu Cem Bölükbaşı.
Ha.
orada gördüm seni. Biraz bassam bir yetişebileceğim bir yer vardı. Orada görünce dedim ki basayım, orada da ben spin attım işte.
Ha.
Tam dedim seni yakalarım.
Bir kere öyle
Kanka farklı, farklı pistleri gezmemiz lazım.
Olmadı mı?
Şakasız.
Evet evet biz
Çok
vallahi
pist turu.
kayıyor.
gidelim.
Burada çok kayıyor.
Bak kapalı alanda böyle bir şey olmuyor.
Şu şey muhabbeti işte.
Hiçbir yer kaymıyor.
on iki, on ikiden sonra artık serbest ya.
Dümdüz basıyorsun geçiyorsun.
Uzun hatlar ne, arka sokaklar oyuncusu diye ona özellikle.
Yedi hamburger çiz.
Islahımız geldi bak.
Islahımız mı geldi? Afiyet olsun.
Bunlar normalden
En çok İsmet'e
Al.
Normal mi söyledin, çizim
afiyet olsun.
Normal.
<laughs> Zoom in zoom out yapıyor ama Mert'e kolaylık olsun diye yapıyor değil mi ben?
tamam, al birini.
<laughs>
Merhaba.
Tamam sen direkt tabağı al.
Bak bak şimdi şeylere zoom in'ler başlayacak değil mi? Bir dakika, hangisi çiz bunların?
Aha.
Bak. <laughs>
Bunların hepsi normalmiş.
Yani normal mi söylüyorsun?
Ama bu kadar yakınıma girme oğlum. Bir, şuna bir bak.
Hayır oğlum, perspektif işte bak, yiyormuş gibi yapacaksın, anladın mı? Bu benim mi bunlar?
Yiyormuş gibi yapıyorlar perspektifle.
Seyire seyire.
Salak ya.
Tamam, sevdin galiba kanks.
Hı hı. İlk defa Kızılkaya.
Afiyet olsun kardeşim. Kero'nun bir buçuk, ne bir buçuk senesi. Kero'yu tanıdığımdan beri şey diyor Kızılkayalar. Sen bir ara şey dedin ama ben Kızılkayalardan soğudum dedim bir ara.
Ben bayağıdır yemiyorum. Evet. Bayağıdır yemiyorum işte. Bayağıdır. Bir sene falan olmuştur rahat.
O senin lan bu.
Yo, en son birlikte miydik o zaman?
Bu ne birader?
Yedi ve sonra dedi ki aa seninmiş bu
<laughs>
Kimse almadı. Ben de benimki zannettim.
yedikten sonra. Buna devam eder misin?
Güzelmiş ama hamburger.
Eyvallah. Benim
Bu cheese mi?
Değil.
taster'ım bu arada. Benim için önce tadıyor. Beğenirse ben yiyorum. İsmet'le öyle bir ilişkimiz var.
Niye sen paşa mısın birader? Padişah mısın sen?
Öyle öyle. Ben de onun için bazı şeyleri test ediyorum yani öncesinde.
<laughs> Siyanür testi mi bu ya?
Onay verirsem onlarla saygısızlığı affetmem.
Beni istemiyor musun?
Huh, evet, sonunda eve giriş yaptım. Ee, saat üç, üç buçuk falan sanırım. Eve geldim, işte makyajımı çıkardım, bir kendime geldim, duşa girdim falan. Dövmemin şeyi çıktı, bantı. O yüzden şimdi sadece yıkayıp Activex'le üstüne krem sürüyorum. üç gün sonra da vazelin sürmeye başlayacağım. Sadece vazelin sürmeye başlayacağım oraya. Bugün çok güzel bir gün geçirdik bence. Umarım siz de eğlenmişsinizdir ve umarım sizlere bu güzel günümü yansıtabilmişimdir yeterince. Go kart'ta çekmeyi çok istedim aslında ama hepimiz bindiğimiz için kimse çekemedi. Arabaya bıraktık bütün eşyaları falan da. İnş daha iyisini de çekeceğiz diyorum. Yasakların kalkmasıyla zaten artık çok rahatladık. Yani herhalde daha dolu, daha güzel vloglar gelir diye düşünüyorum. Zaten tatile falan da gitmeyi düşünüyorum. Her neyse efendim, eğer bu vlogu beğendiyseniz e, beğenmeyi lütfen unutmayınız. Abone olmayı da lütfen unutmayınız. Hepinizi kocaman öpüyorum. İyi geceler diliyorum. Gerçi siz bu videoyu izlediğinizde gece olmayacak ama olsun. Belki gece izleyen vardır. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Artık şu kanala yüz K yapabilir miyiz diyorum ayrıca. Küçük bir, minik bir de hatırlatma sadece yani. Çok şey değil ama minik hatırlatma diyelim. Neyse efendim. Öpüldünüz. Sizleri seviyorum. İyi geceler.